Daha evvel sıklıkla dili öğrenmeyi nazara vermeye çalışmıştım. Mesela Türkçeyi nasıl öğrendiğinizi hatırlıyor musunuz diye e, Türkçe konuşan herkese sorarım. Hatırlamayız. Mesela o dönemde zaten öğrenme şahı bir sisteme sahibiz bebekken ve çocukken. Ama o dönemde bu ihtiyaç ve motivasyon hikayesini de koyarsanız resme. Mesela dil öğrenmede motivasyonun o dönemde nasıl etki ettiğini hayal edebiliyor musunuz? Mesela anlaşmak istiyorsunuz anne babayla, etrafınızdakilerle. Gakkuktan başka ses çıkmıyor. Bakıyorsunuz onlar gayet akışkan birbiriyle konuşuyor, hatta kavga ediyor, alışveriş yapıyorlar falan. Siz orada yazık kalıyorsunuz tek başınıza ve bir süre sonra lan ben de bunlarla konuşacağım diye o ses örüntülerinden dil gibi çok kompleks bir şey öğrenmeye başlıyorsunuz. Ya da böyle dahi derler mesela bazı çocuklara, müzikal olarak işte belli sanat dalları ya da belli ne bileyim sportif performanslar açısından. Erken dönemde bazı insanlar tuhaf tuhaf bir öğrenme kapasitesi sergilerler. Normal insanın beceremeyeceği derecede hızlı merhale alırlar mesela. Onlara bakıyorsunuz, içlerinde derin bir tutkuyla devamlı çalışmaya dair bir motivasyon var. Şimdi bizim günlük hayatımızda ben söyleyeyim, bu devri ilgilendiren en önemli sorun neden sorusunun doğru cevabı yok. Birçok şeyi öğrenemememizin altında bu yatıyor. İsterseniz önce gelin, bu, bu arada şeyi paylaşıyor muyuz? Yani kuvvetli motivasyonun öğrenmeyi hızlandırdığını bence herkes yaşamıştır hayatında. En zor mevzuyu bile hemen iki dakikada kıvırırsınız. Ben mesela hep söylerim, İngilizcemin iyi olmasının sebebi İngilizce hocama aşıktım. Yani onun gözüne girmek için böyle şey yabancı kanallar falan bulunca izliyordum böyle tatil yerlerinde, o zaman internet olmadığı için. Oralardan dil kapayım falan diye ben bayağı erken yaşta İngilizce öğrendim. O da bir motivasyon sonuç itibariyle. Böyle kuvvetli bir motivasyon olmayınca öğrenemiyoruz. Bu bir. İki, çok fazla şey varmış gibi geliyor öğrenecek. Hayır, bu benim ihtiyacım değil, bunu öğrenmeyeceğim diyebiliyor muyuz acaba? Yani hayır diyebilmenin, merakımızı, motivasyonumuzu, ilgimizi ve enerjimizi tek bir şeye yöneltmenin bu devirde ne kadar zor olduğunu fark ediyor musunuz? Özellikle bu devir, bu devir diye vurgulamamızın altında tabii ki internet ve sosyal medya teknolojileri yatıyor. İnanılmaz derecede yeni şeyden haberdar oluyoruz. Her şeye bir hevesimiz kabarıyor. E insanız sonuçta, onu da bilmek istiyoruz, onu da yapabilmek istiyoruz. Ama her şeyi isteyince hiçbir şey yapamadığımız bir çağdayız. O yüzden bence öğrenmenin temel nörobilimini, nöropsikolojisini daha doğrusu temel düzeyde anlamak hepimize fayda verecek. Bir, öğrenmek için önce çok hani insan türünde yüksek düzeyde olduğunu düşündüğümüz ama bugün bence çok fazla rastlayamadığımız bir özellik var. Merak diye bir şey.
Meraklı mıyız? Ve buradakiler genellikle meraklıdır. Böyle yıllar boyunca bir şeyi çok merak edip onunla ilgili bir şey öğrenemeyen oldu mu? Böyle bir şey mümkün değil. Ya bir şeyi merak ediyorsanız onunla ilgili illa bir şey öğrenirsiniz. Buyurunuz.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Ee, ismim Alim Gürgah.
Alim.
Hı hı, evet.
Bak alim geldi. Tam öğrenme konusu alim. Bir alkış alalım mı alime?
Teşekkür ederim.
İsim çok iyi değil mi ya? Vallahi süper.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Hocam ben şunu e, aslında biz pratik öğrenmelerden bahsettik şimdiye kadar. Teorik öğrenmelere de ben değinmek istiyorum.
Lütfen.
Merak ve motivasyondan bahsettik. Ee, günümüzde dijitalleşme ve teknoloji durmak bilmiyor ve nereye gideceğini de kimse kestiremiyor. Dijitalleşme ve e, teknoloji bizim öğrenme merakımızı ve motivasyonumuzu bence zedeliyor.
Oldukça.
Şöyle düşünüyorum. Ben bunu öğrencilerimden yola çıkarak gözlemledim. Ee, bir şeyi öğrenmek istedikleri şeyi hap hap bilgi olarak alıp e, geri kalanı öğrenmek, yani ihtiyaçları varsa bile öğrenmek istemiyorlar veya bunun zahmetine düşmüyorlar. Çünkü teknoloji bunları tembelleştiriyor diye düşünüyorum. Bu da işte
Aslında sadece bunları değil bizi de tembelleştiriyor.
evet, yani hepimiz hep, hep hepimiz de tabii ki, evet, onu kastediyorum.
Yani hepimiz aynı gemide olunca
Ee, buradaki sorun e, işte eğer insan beyni tembelleşirse ve e, bu yetisini kaybederse öğrenmesini de mi kaybeder? Yani bu artık tehlike.
kaybediyor zaten. Şu anda aktif olarak gördüğümüz bir şey bu. Mesela teorik bilgiyi çok güzel söylediniz. Benim okuldaki en büyük dertlerimden biri, burada da sanıyorum hemen hemen herkes bunu paylaşır. Biri geliyor diyor ki bugün size trigonometri anlatacağım, birim çemberle başlayalım. Öbürü geliyor diyor ki size dünya tarihi anlatacağım, şuradan başlayalım. Böyle bir sürü çekmece açıyorlar kafada, bir sürü bilgi dolduruyorlar ama mesela diyelim sinüs, kosinüs formüllerini güzel hatırlayan var mı aranızda? Ben hepsini sildim. İki ay sonra hiçbir şey kalmadı sınavdan, yani hatırlamıyorum. Sonradan başka bir aşk depreşti de o yüzden biraz öğrenmek zorunda kaldım. Ama o teorik bilgileri öğretirken mesela bir tane hocanız size gelse, matematik hocası, en zor, bizim Türkiye'de matematik zordur ya, zor öğreniliyor. Gelse mesela dese ki işte trigonometri ile ilgili bir hikaye anlatıyor size. Tamamen uyduruyor bu arada. Gerçek hayatla alakası yok. Evde yatarken düşünmüş böyle bir hikaye uydurayım ben çocuklara diye. İşte efendim e, Yunanlı bilmem kim e, uzaylılardan mesaj alıp işte bilmem ne de şöyle bir şey yaptı diye size bir kurgu yapsa, tam bilim kurgu hikayesi gibi bir şey yazsa. Ve bunun içerisinde bütün şeyin e, o trigonometrinin bütün kurallarını da hikayenin böyle mini mini aşamaları olarak size anlatsa. Soruyorum, bunu hayatınız boyunca unutabilir misiniz? Gerçek hikayelere ve ihtiyaçlara dayanmayan teorik bilgileri biz almıyoruz. Mesela bunlar benim ne işime yarayacak diye sordunuz mu okulda? Sormayan çocuk yok, dikkat ediyor musunuz? Bunlar benim ne işime yarayacak? Kim soruyor bunu? Beyin soruyor. Neden soruyor? Akıl diye bir meleke var. Biliyorsunuz birbirine bağlamak istiyor. Bağlayamadığını bir yere sabitleyemiyor. Sabitleyemeyince o kafada kalmıyor ve uçup gidiyor. Ve teorik bir şeyi öğrenebilmenin pratik bir faydasını biz ikna edici bir biçimde anlamadığımızda onu maalesef öğrenemiyoruz. Şimdi Öğretmensiniz yanılmıyorsam.
Evet hocam, akademisyenim.
Şimdi öğretmenleri de anlıyorum. Mesela eğitim vermeye çalışanları da anlıyorum. Bu kadar bilgiyi ben nasıl hikaye edeceğim? Ya hepsini etmeyin de bir iki tanesini edin en azından. Zor konseptleri. Mesela insanların öğrenmekte zorlandığı bir sürü konu var. İşte ben gariban matematik yani senelerce neler çektim. Onları daha basit düzeyde e, anlamsal hikayelere bağladığımız zaman çok hızlı öğrendiğimizi görüyoruz. Aynı şey, bakın dikkat edin. Ben bunu niye öğreniyorum? Çünkü neden öğreniyorum? Neden sorusunun cevabı böyle bir bütünlüklü öykü içinde benim için anlamlı. Ve ben bunu yarın bir gün benzer bir durum olursa bir sorun çözmekte kullanabilirim. Bu arada bir konuda uyarayım sevgili dostlar. Uzun metin okuma alışkanlığımızı kaybettikçe derinlikli mevzuları anlama yeteneğimizi kaybediyoruz. Akıl yürütme yeteneğimizi kaybediyoruz. Hızlı hızlı değişen görsellerle bilgi alma alışkanlığı uzun düşünce zincirlerine tahammül etmeyi zorlaştırıyor. Bu program sevgili Açık Beyinler tarafından çok kısa bulunuyor her zaman. Ya hocam başladı bitti, hiçbir şey anlamadık falan. Özellikle Neşe çok hiç sevmiyor bunu. Mesela ama bazısı bunu gereksiz uzun buluyor artık. Ne konuşuyorlar bunlar diyor saatlerce. Yani şurada kırk elli dakika bir şey konuşuyoruz ve insanlar artık buna tahammül edemez hale geldi. Bu hayat gibi karmaşık bir şeyde bize yardımcı olacak kompleks becerileri edinme konusunda bizi bildiğiniz sakatlıyor yani. Burada çok ciddi bir problemimiz var. O yüzden öğrenmenin mekanizmasını her gün masaya yatırsak az bir mevzu değil.